Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, sen onlara hiç ihtiyacın olmadığı halde insanları yarattın. Sonra onların bir kısmı salih ameller işleyip cennetlik oldular. Diğer kısmı da ısrarla işleyip durdukları günahlar yüzünden cehennemi boyladılar. Rabbim ne olur bu aciz kulunu cehennem azabından muhafaza buyur ve cennete layık kullarından eyle. Allah'ım, insanoğlunu varlık sahasına çıkaran sen, daha yaratmadan evvel kimin hayatını iyi işlerde kullanıp sait kullarından sait olacağını, kimin de kötü yollara düşüp bir şaki haline geleceğini bilen de yalnız sensin. Rabbim bahtına düştüm. Bu affına pek muhtaç kulunu bilerek ya da bilmeyerek işlediği günahlardan dolayı şakilerden eyleme. Allah'ım herkesin dünyadayken ne tür fiiller yapacağını, daha onları yaratmadan evvel sen ezeli ilminle biliyor ve görüyordun. Onların da senin ilmin dışına çıkmaları katiyen söz konusu değildir. Rabbim inayetini esirgeme ve bu bendeni hep sana kullukta istihdam eyle. Allah'ım sen bir şeyi dilemeden hiç kimse o şeyi dileyemez. Ne olur meşiyet-i ilahiyeni, irademi, beni hep sana yaklaştıracak ameller için kullanmam istikametinde gerçekleştir. Ey kudreti nihayetsiz Allah'ım, bütün varlığın harekatını tanzim eden sadece sensin. Sen dilemeden hiçbir nesne hiçbir şekilde hareket edemez. Senden benim bütün hareketlerimi rızan istikametinde ve takva dairesinde tutmanı diliyorum. Allah'ım, hayrı yaradan sen, şerri yaradan sen, senin kullarından bir kısmı hayır yolunu, bir kısmı da şer yolunu tutmuşlardır. Rabbim sen beni hep hayır yolunda yürüyenlerden eyle. Allah'ım cenneti de cehennemi de yaradan sensin. Kullarından bir kısmını cennete ehil hale getirdin. Diğer kısmı da kendi cürümleri yüzünden cehenneme müstahak oldular. Rabbim sen bu naçar kulunu cennetin sakinlerinden biri eyle. Allah'ım sen dilersen müstahak olanları delalet vadilerinde dolaştırır ve sinelerine darlık üstüne darlık atarsın. Ne olur Rabbim, Ne olur Rabbim benim sadrımı imana aç ve imanın güzelliklerini kalbime duyur ve o güzelliklerle ruhumu doyur. Allah'ım olup biten, bütün işleri evirip çeviren yalnız sensin. Neticede her şeyin dönüşü de sadece sanadır. Allah'ım ölümden sonraki hayatımı güzel bir hayat eyle ve beni sana yakın olan mukarreb kullarının arasına kat. Yüceler yücesi Allah'ım, dileyenler başka başka kapılara iltica edip oralarda kendilerine bir sığınak arayıp dursunlar. Benim biricik dayanağım sen, güvenim, kaynağım, güven kaynağım da yalnızca sensin. Çünkü azamet tahtının yegane sultanı sen, gerçek güç ve kuvvetin tek sahibi de yine sensin. Amin, amin, amin. Ya zel celal vel ikram. Amin velhamdülillahi rabbil alemin.